İlahi bir dil vardır. Bütün dillerin üzerinde. İlahi dil. Bazıları kelimeyi kullanırken böyle e, Rabça diyor. Bunu haşa diyoruz. Böyle bir e, edebe aykırı kelime olmaz. İlahi dil, manevi dil. Bu dili bütün kulları biliyor. Hangi dili konuşursa konuşsun, o ilahi dili, dili biliyor. Allah kullarının gönlüne vahyediyor ya, o dil o dildir. Vahiy dilidir. Mesela vahiy, hızlı, süratli, ansızın gelen, mesela biri birini böyle görse ona tebessüm etse ya da öyle muhabbetle ona baksa, karşıdaki anlar ki ona güzel bir şey söylüyor. O anda aslında ne demek istediğini de anlamış oluyor. Selam vermiş gibi olabilir, seni seviyorum demiş gibi olabilir, ya da böyle sertçe baksa sana kızgınım demiş olabilir, sana küsmüşüm demiş olabilir. Bir an kelimeyi kullanmadan yapıyor onu. Kelimeyi kullanmadan. Hepimiz bu dili biliyoruz. Biliyor ve kullanıyoruz. Bununla beraber ilahi dil vahiy dilidir. Mesela biri rüya görürken ya da manevi olarak bir şey görürken biriyle konuşabilir, biri onunla konuşabilir. Ama kelimeleri söylemeden konuşuyor. O konuşurken o kendi gönlünde ne dediğini biliyor, karşısındakine de ne söylemek istediğini konuşmadan söylüyor, söyleyebiliyor. Bu ilahi dil. İlahi dildir bu. Buradan asıl neyi anlamamız gerekir? Hep söylüyorum. Rabbimiz gönlümüze vahyediyor. Rabbimiz bizimle konuşuyor. Onu kendi gönlümüzde tadıyoruz. Baş gözüyle görmüyor ama ruhumuz onu görüyor, biliyor, işitiyor onu. Onun için bir yanlış yaptığında hemen bir sıkıntı gelir. Hemen bunalırsın. Ama bir güzellik yaptığında Rabbinin rahmetini tadarsın. Sevgisini tadarsın. Seni seviyorum dediğini tadarsın. Evet, ruh, gönül bunu işitiyor ama biz kulağımızla işitmedik. Ama bu dili biliyoruz. Gönül dilidir bu. İlahi dil, gönül dilidir. Vahyin dilidir.
İnşallah bu dili bileceğiz. Sohbetimizi Rabbimizle yapacağız. Rabbimizi zikredeceğiz. Biraz Rabbimizi zikredince evet, gönlüm, gönlümüz farklı bir hal alır. Aslında biraz baksak, dinlesek Rabbimizin bize ne demek istediğini anlarız. Bir ibadet yaparken, bir hayır, bir güzellik yaparken bu böyledir. <clears throat> Bir yanlış yapar, yapınca da sonra bir pişmanlık olur. Keşke yapmasaydım. Niye öyle yaptım? Neden yaptım? Yine anladık ki Allah uyardı, ikaz, ikaz etti. Bu sana yakışmadı dedi. Bunu böyle yapmamalıydın dedi. Onun için Rabbimiz gönlümüze vahyediyor. Hepimiz onu biliyoruz. Buna beraber birbirimizle de o dilde konuşuyoruz aynı zamanda. Hep asıl kullandığımız dil de o dildir. Daha çok konuşmaktan ziyade o hal dili, gönül dili böyle dışarıya aksediyor. İnsan asıl ondan ya istifade ediyor ya da onunla beraber sıkıntı duyuyor, kaybedebiliyor.